Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar bir Onvo 58 inç LED ekran bir televizyondu arkadaşlar. Bu LED ekran televizyonumuzun kondansatör arızası olduğunu düşündüğümüz iki adet kondansatörü şişmişti arkadaşlar. Patlamıştı. Biz bunları değiştirdik arkadaşlar. Kondansatörlerimiz tabii ki eski kondansatörlerimizin değeri 39 UF 160 volttu. Bunlar ise 47 UF 160 volt arkadaşlar. Boyutları biraz uzun. Boyutları uzun olduğu için arkadaşlar ekstra kabloyla taşımak yerine direkt montajladım. Televizyon arkasında Dremel makinesiyle delik açtım. Çünkü bunlar daha yüksek. Şöyle baktığınız zaman zaten görürsünüz. Uydu receiver C kart girişinin boyutunu görüyorsunuz. Orijinal boyutu olan kondansatörümüzün boyutu buydu. Bunları sipariş verdik arkadaşlar. 47 UF olduğu için boyutları biraz yüksek. Normalde 39 UF piyasada bulamadım. 47 UF daha iyi olacağını, UF değerinin yüksek olması da yani 39 ile 47 arasında çok fazla oynak değerlerin olmaması da bir sakınca yaratmayacağını düşünerekten 47 UF'luk 2 adet kondansatör montajı yaptım. Tabii ki haliyle arkadaşlar sizler orijinalini bulabiliyorsanız orijinalini takın. Ekstradan yer değiştirme veyahut da televizyon arka kapağında oyu kaçmak zorunda kalmazsınız. Televizyon 2 yıl garantisinin bitmesinden sonra sorun teşkil etmeye başlamasından dolayı ya çok fazla uğraşmak istemedim doğrusunu söylemek gerekirse. Yani arkasına açtığım delik nasıl olsa ilerleyen zamanlarda bu televizyon tekrar sorun yaratacak. Çünkü Onvo zaten anakartından da belli oluyor arkadaşlar. Elektrik mekanizması yani sistemi ile televizyonun beyni bir araya getirilmiş, toplanmış. Televizyon haliyle çok aşırı ısınıyor. Daha önceki videoda paylaşmıştım kart üzerindeki deformasyonları. 2 yılda aşırı şekilde kart deforma olmuştur. Ve ilerleyen zamanlarda yani sadece kondansatör arızası değil farklı arızalar da verecektir. Bundan emin olduğum için arkadaşlar şu an geçici olarak 2 adet kondansatör montaj yaptık. Bakalım ledler ne zaman gidecek onu bekliyoruz arkadaşlar. Çünkü ucuza kaçılıyor arkadaşlar. Yani zam şu anki fiyatlarına kadar bilmiyorum ama bir avuç dolusu para veriyorsunuz ama adamlar 2 yıllık üretiyorlar. Yani garanti bittiği gibi ürün çöp oluyor. Ne yaparsanız yapın çöp oluyor. Yenisini almaya yani kullan at yöntemine yönlendirmeye çalışıyorlar sizleri. Ve maalesef sizler de onların istediğini yapmak zorunda kalıyorsunuz. Haliyle yani ne kadar tamir ederseniz edin mutlaka bir yerlerde başka sorunlar çıkacaktır. Maalesef günümüzün dünyasında artık tamirat değil, kullan at mantığı daha fazla revaçta arkadaşlar. Bir televizyonumuzun kartını yerine oturturduk gördüğünüz gibi dostlar. Bu arada arkadaşlar fikir ve görüşleriniz varsa yazın lütfen. Çünkü gerçekten bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Desteklerinizi kanaldan esirgemeyin.
Malum sizin gerçekten görüşleriniz sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol gösterir arkadaşlar. Buradaki amacımız nedir? Her zaman bilgiyi paylaşıldıkça değerli ve kıymetlidir. Ben karınca kararınca arkadaşlar yaptığım işlemleri sizlerle dostlarımla paylaşmaya çalışıyorum. Sizler de varsa eksikliklerim, varsa unuttuklarım yorumlarda gerek fikir ve görüşlerinizle gerek soru kısmıyla değerlendirebilirsiniz, yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlar hepinize açıktır. Ayrıca fikir ve görüşünüz yoksa dahi arkadaşlar bu tarz videoların ön plana çıkması için yapmanız gereken nedir? Bir nokta bir kalp bırakmanız arkadaşlar. Çünkü yorumları boş geçmediğiniz zaman videolarımız arkadaşlar YouTube'un çöplüğünde yok olmuyor. Ön plana çıkıyor. Sizin işinize yaradığı gibi başkasının da işine yaramasını sağlıyorsunuz. Bu yüzden dolayı arkadaşlar fikir görüşü olanlar yorumlayabilir. Fikir görüşü olmayanlar bir kalp bir nokta bırakırsa kafidir bizim için. Çünkü biz de burada sizleri dostlarımız için arkadaşlar elimizden geldikçe bir şeyler paylaşmaya özen gösteriyoruz. Sizler de lütfen bu paylaşımlarımızı karşılıksız bırakmayın. Dostlar yani ekonomik olarak bir beklenti içerisinde değiliz sizlerden. Yani yapmış olduğunuz işlemler ücretsizdir. Beğenmeniz, abone olmanız, paylaşmanız, yorumlamanız bunlar ücretsiz işlemlerdir arkadaşlar. Ha ekonomik olarak destek vermek isteyenler varsa aramızda orada YouTube'un biliyorsunuz videonun hemen altında katıl butonu var arkadaşlar. Katıl butonundan veyahut da süper teşekkür kısmından da destek verebilirsiniz. Ekonomik olarak destek vermek isteyenler varsa aramızda şayet. Ama gönülden destek vermek isteyenler bize yorum, beğeni, paylaşım, abone olup bildiri butonunu açmak bunlar da bizim için yeterli olabiliyor. Ama dediğim gibi gönlü bol arkadaşlarımız varsa aramızda tabii ki maddi olarak da destek sağlayabilirler. Bu konuda da kanalın özellikle YouTube'un ve kanalın bu konuda ayrıcalıkları, özellikleri mevcuttur arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Şimdi dostlar 4 adet vidamız vardı. 4 adet vidamızın montajını şöyle dikkatlice yapmaya çalışıyoruz. Tornavidalarım şunu tornavida takımını getirmedik arkadaşlar. İkide bir ince bir kaba tornavidadan faydalanmaya çalışıyorum. Biraz zor oluyor tabii ki. Şimdi birazcık sıkalım. Çünkü burada toprak aynı anda kartta topraklama sistemi yapılmış arkadaşlar. Kartla televizyon temas noktaları var. Metal biliyorsunuz. Metal aksama temas ediyor buralar. Hem topraklama hem de elbette ki soğutma işlemi yapıyor bu metal alan arkadaşlar. Bu yüzden dolayı elimden geldiğince sıkmaya çalışıyorum. Ekran ana soketimiz arkadaşlar şuraya takılıyor. Şöyle iki elle tutarak bastırıyorum.
Ondan sonra şöyle bakıyoruz. Ses sistemi. Evet, ses soketimiz arkadaşlar. Şöyle ses soketimiz de nereye geliyordu onu? Bu muydu acaba? Evet, buymuş arkadaşlar. Ses soketimizi de buraya taktık. Kırmızı, siyah, beyaz renginde. Arkadaşlar Wi-Fi kartımızın soketi, o da şurada yeri. Şöyle küçük bir soket. Yavaşça arkadaşlar soketin iğneli ucunu şuraya oturtturuyorsunuz, bastırıyorsunuz arkadaşlar. Bu Wi-Fi antene aittir. Şöyle biraz uzaklaştırıyorsunuz. Hatta şunun altından geçerse daha yararlı olacaktır diye düşünüyorum. En azından alan işgal etmez. Şimdi hoparlörümüz tamamsa bu soketimiz arkadaşlar kumanda soketimiz. Bu da buraya geliyor. Kumanda soketimizi de şöyle takalım. Asıl arıza yaratan LED soketimiz arkadaşlar. O da buraya geliyor. 2 kırmızı beyaz kablolu. İkili soket. Tek soket arkadaşlar. İki çıkışlı soket yani. Onu da taktıktan sonra şimdi enerji kablomuzu bulmaya çalışıyorum. Enerji kablomuzun da soketine oturtmaya çalışacağım arkadaşlar. O da buraya geliyor arkadaşlar. Enerji soketimiz. Bu arada Wi-Fi kartına yakın oldu. Şu Wi-Fi kartını söksem mi tekrar mı taksam? Enerji soketimiz. Farklı yerden mi geçirsem anteni acaba? Anten kablomuzu. Enerji yanından geçerse parazit yapabilir arkadaşlar. Zaten interneti çok kötü. Sürekli kopma şubu yaşatıyor. En azından enerjiden uzak tutarsak belki o sorun kalkmaz. Yani kalkar daha doğrusu, sorun yaşanmaz. Cümlemizi düzeltelim arkadaşlar. Sorun ortadan kalkar. Sorun çözülür. Tekrardan tutturmaya çalışıyorum. Şu soketi arkadaşlar. Evet. Bu sefer oturdu. Hatta şu hoparlörün bandını üstünden geçirmek istiyorum. Oynamaması için. Evet arkadaşlar. Hoparlörümüz, kumandamız Şimdi enerji soketimizi takıyoruz arkadaşlar. Enerji soketimizi şu şekilde takılacak. Onu da taktık. İşte bakalım çalıştıralım, ne olacak? Havaya mı uçacağız? Çalışacak mı? Onu bir görelim. Tabi ekranı gösterebilir miyim? Onu bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle onu bir ayarlamaya çalışayım. Şimdi dostlar, televizyonumuzu geçici olarak şöyle duvara dayadım. Çalıştıracağım. Bakalım sorun var mı yok mu? Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Fişi takıyorum. Elektriğe taktık. Henüz havaya uçmadık arkadaşlar. Kırmızı ışığımız yanıyor, power ışığımız. Şimdi arkadaşlar şöyle televizyon üstündeki aç kapa tuşuna basıyorum. Evet arkadaşlar, ekranımız aydınlandı. Bakalım ekranımız sönecek mi? Bu arada ekran ters duruyor arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi geçici olarak ayarlamaya çalıştım. Henüz ekranımız sönmedi. Normalde daha önce ilk başta gösterdiğim arızamız neydi arkadaşlar? Ekran yanıyordu. Bir saniye sonra kapanıyordu ve karanlık modda çalışıyordu. Şimdi kontrol takmış olduğumuz 160 volt ve 47 uflu kondansatörlerimiz sonucunda şu an ekranımız kapanmadan çalışıyor. Yalnız televizyon sessiz moddayken elektrik sıçramalarından dolayı, tabii ki bu benim takmış olduğum kondansatörlerle alakası yok. Cızırtı yapıyor arkadaşlar. Onvo'nun kendi marifeti, aynı kartı kullandığı için. Televizyonumuz arkadaşlar gördüğünüz gibi sorunsuz, problemsiz çalışıyor. Ters olarak şu an size yansıyor ekran. Çünkü ekranı arkadaşlar geçici olarak çalışıp çalışmadığını denemek amacıyla yaptım. Televizyonumuz çalıştı. 2 adet kondansatör. Bize 10 adet kondansatör sipariş vermiştik arkadaşlar. Kondansatörlerimiz büyük boyut. Sizler küçük boyut almaya özen gösterin. Büyük boyut alırsanız benim gibi kapakta yer açmak zorunda kalırsınız. Onu size tavsiye etmiyorum ama dediğim gibi televizyon nasıl yarın bozulacaktı. Çünkü ben biliyorum arkadaşlar. Sürekli arıza çıkarttıran bir televizyon. Garantisi bittiği gibi bozulan bir televizyon. Ve televizyonumuzu şu an tekrar bir açıp kapatalım. Sorun var mı yok mu diyerekten buradan videomuzun kapanışını yapacağım sizlere dostlarıma. Dediğim gibi arkadaşlar 111 TL'ye 10 adet kondansatör siparişi verdik. 47 UF 160 voltluk 10 adet kargo dahil. Bizler televizyonumuzu 111 TL'ye tamir ettik arkadaşlar. Kendimiz tamir ettik. 2 adet kondansatörünü değiştirerek tamir ettik. Sizler de arkadaşlar bu tarz işlemlerle kendi imkanlarınızla televizyonunuzu tamir edebilirsiniz. Yani tabii ki kontrol etmeniz gereken durum şudur arkadaşlar.
Gözle bir izlemeniz arkadaşlar. Çünkü kondansatör sorunu olduğu zaman kendi ele veriyor kondansatörler. Gerek akması olsun, gerek patlaması olsun, gerek şişmeleri olsun. Bunlar kendilerini ele verebiliyorlar. Ondan dolayı arkadaşlar gözle böyle bir kontrol etmeniz daha yararlı olacaktır. Normalde birkaç ustaya danıştım. Bana LED problemi olduğunu dile getirdiler. Oysa ki LED problemi değildi. Çünkü niye? LED problemi olmuş olsaydı açılıp bir saniye sonra kapanmazdı ekran. Bunda böyle bir sorun vardı. Ve kondansatörleri değiştirdikten sonra kondansatörler şişmişti. Değer kaybına uğramışlardı. 39 ufluk 160 voltluk kondansatörlerimiz aşırı şişmişti ve 39 uf değer vermiyorlardı arkadaşlar. Bunları değiştirdik. Bu sefer yerine 147 ufluk 160 voltluk 2 adet kondansatör taktık. Şu an ekranımız konuşma süresi boyunca çalışıyor. Normalde bu kadar süreyle açık kalmıyordu. Bir saniye sonra kapanıyordu. Sorunu hallettik arkadaşlar. Çok şükür bu sefer sorunumuz çözüldü. Bir dahakine bakalım. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle dostlar. Bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını söylüyorum. Lütfen kanalımdan, videolarımdan desteklerinizi esirgemeyin. Abone olun, beğenin, paylaşın, bildiri butonumuzu açın. Fikir ve görüşleriniz varsa yazın. Yoksa dahi 1.1 kalp bırakmayı ihmal etmeyin. Sosyal ağınızda paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın değerli dostlarım.